Vatikan'ın arşivlerinde Papa'nın bile bilmesine izin verilmemiş ne gizemler var acaba? Vatikan'a biz gitmiştik hanımla beraber. Vatikan küçük şehir devleti gibi bir şey. Roma'nın ortasında devasa bir entegre et tesisi falan gibi bir yer yani. İnanılmaz bir bürokrasi dönüyor orada. Papazların maaşları gelecek. Bir yerlerden bağışlar geliyor. Onlar kasaya konuşacak. Art niyetli STK gibi bir yer yani. İnanılmaz gizemli. Leonardo da Vinci'yi öldüren zehir, Hazreti İsa'nın son torununun kim olduğuna dair bilgi falan gibi şeyler milletin kafasına geliyor ama bence papalık arşivleri bayağı sıkıcı bir yerdir. Papa'nın bile bilmesine izin verilmeyen neler vardır. Papa genelde rahip kişilerden seçiliyor biliyorsunuz işte. Genelde bir yerlerde kilise milise yönetmiş oluyor. Büyüyor onlar, diyoje mi oluyorlar, bir şey oluyor, bilmiyorum terimlerini. Büyüyor büyüyor büyüyor, en sonunda diyorlar bundan sonraki papa sen ol. Biraz politik bir görev yani, bürokratik bir görev papa. Mansur Yavaş gibi bir şey. Hani arşivci değil bunlar veyahut da gizemli sırlara vakıf falan değiller. İdareciler yani. Bir yandan dini önder. Bayağı belediye başkanı kıvamında bir şey bu herif aslında. O kadar da böyle papalık arşivleri. Hani zannetmiyorum ki hiçbir papanın girip de hadi bakalım arşivlerde acaba neler var. Kim ne yapsın yani? Ben papa olsam uğraşmam o kadar.